Bir önceki videoda bahsettiğim Chalet Restoran'ın yemeklerini şimdi detaylıca anlatmaya geldim. Menüde birçok seçenek vardı. Biz tadım menüsünü tercih ettik. İlk olarak masaya baharatlı tereyağı ve sıcacık nefis küçük pretzeller geldi. Başlangıç olarak peynir tabağı, peynir malakof ve raklet servis edildi. Yöresel peynirler ve etler gerçekten çok lezzetliydi. Üstelik şarabın yanında harika bir uyum sağladı. Peynir malakof pankoya sarılıp kızartılmış peynir toplarından oluşuyordu. Kullandıkları peynirin lezzeti gerçekten çok iyiydi. Rösti patatesin üzerinde eritilen raklet peynirinin kokusu biraz yoğun ve farklıydı. Ana yemek olarak et şinitsel tercih ettik. Peynir fondü, turşu, ekmek, sebze ve patates ile servis edildi. Şinitseli fondü ile birlikte de denedik ve gerçekten çok beğendik. Tatlıya geçmeden önce şarabımızı alıp bahçeye çıktık. Ateşin başında biraz keyif yaptık. Tatlı olarak çikolatalı fondü geldi. Yanında meyve ve kek tarzı batırmalık şeyler vardı. Çikolatasını çok beğendik. Chalet Restoran'ın atmosferinden ve mekan detaylarından bahsettiğim bir önceki videomu izlemek isteyenler profilimden ulaşabilir.